Evet. Iseltwald'a ikinci gelişimiz. Biz burayı bir hayli seviyoruz. Videonun sonunda da daha önce çektiğim video var. İsviçre'nin bence en güzel köylerinden biri. Brienz bölgesinde. Bu göl Brienz Gölü. Biz de bu gölün e, bu tarafında en sondaki kampta kalıyoruz. Öğleden sonramızı saat üç buçuk falan burada geçireceğiz. Burada tamamlayacağız. Tülin Hanım'la şansı da gidiyor. Şanslı. Oğlum nereye geldin sen ya? Ne biçim köpeksin ya?
Nereye geldik oğlum?
Şanslı'nın bütün ülkelere vizesi var. Hiç pasaport gerekmiyor. Onun pasaportu bütün işi çözüyor. Onun pasaportu titrasyon testi yapılmış. Bütün aşıları tamamlanmış. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı hayvan işleriyle ilgilenen bölümleri tarafından tescil edilmiş. Bütün dünyadaki ülkelere gidebilir, bütün taşıtlara binir, binebilir diye tescilli belgelere sahip. O kadar pasaport yetiyor. Hiç banka hesap ekstresi, şusu busu falan vize almak için gerekmiyor şanslı için. Değil mi oğlum?
Şans. Şans hatırladın mı burayı sen? Hatırladın mı burayı?
Evet. Oh, çok dingin.
Wir werden gefilmt. Nein. Bir sakin yürür müsün?
Çok güzel bir yer ya.
Çok.
Çok güzel bir yer.
Pazar ya bugün. Bayağı kalabalık.
Bugün evet pazar olduğu için kalabalık.
Şu gölgeden gideyim sana.
Evet, gölgeden daha rahat olur. Bu videoları arkadaşlar hepsini dört K çekiyorum biliyorsunuz. Böyle cep telefonu falan değil de eğer imkanınız varsa dört K YouTube gösteren bir e, televizyonda seyrettiğiniz zaman çok daha güzel görüntüler alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Karavanla, çekme karavanla, çekme karavan Adria ile, onu da söyleyeyim. Çekme karavan Adria ile şu ana kadar üç bin sekiz yüz kilometre yaptık. Türkiye'den geldik step step. Vaktimizin çoğunu, en büyük bölümünü şu anda Avrupa'daki İsviçre'ye ayırıyoruz. Programımız öyleydi. Evet. Şu ev benim dedemin evi olsaydı ne kadar güzel olurdu. Kendisine minnettar kalırdım. Ama olsun. Hepsinin ruhlarını duacıyım. Bize, benim görüşüm tabii, ufuk ve vizyon vermişler. Öyle yetiştirmişler. Hepsi Allah rahmet eylesin. Adamların kışlık odunları da burada.
Şanslı girme.
Genel olarak İsviçreliler çok saygılı ve kibar oluyorlar arkadaşlar. Yardımsever oluyorlar. Yani mesela Flash kampa gittiğimiz zaman işte arabayla karavanı ayıramadık. Ee, hemen sağdaki solda İsviçreliler vardı. Yardıma geldiler. Yani ne yapabiliriz diye. Bunlar güzel bir olay yani. Gerçi karavancılığın ruhunda var, özünde var. Evet. Otoparktan yavaş yavaş aşağıya indik. Şimdi istersen o çınar altına gidelim bir. O tarafa gidelim.
Bence.
Hem biraz dinlenelim.
Taraf pek yok gibi sanki bu. Ev burası.
Ya var da, var var oradan da bir şeyler var da. Gideriz, biraz dinlenelim, bir şeyler içelim. Bir şeyler yiyelim. Hava çok sıcak arkadaşlar ya. yirmi dokuz derece ya. Dün akşama doğru biraz yağmur yağdı. Hemen geçti. Şimdi böyle. Avrupa'nın havası böyle oluyor zaten. Şöyle yürüyün isterseniz.
Nasıl?
Ben de göle nazır sizi çekeyim. Karavancı ailemin videosunu çekeyim.
Tekneler dolaşımda herhalde şu anda. İskelede tekne yok. Yok ya, sıcak.
Gölgede kal.
Şurayı hatırladın mı?
Aha.
Herkes göle giriyor.
Ama girilir yani.
Tabii hava sıcak. Göl de çok temiz. Uhu.
Şurası mıydı?
He?
Şunlara.
Sanki.
Şu değil miydi?
Evet, ileride de bir iki yer var ama benim Çınaraltı dediğim yer, evet, yer burasıydı ya. Evet. İzelwald'da.
Aldım Cem.
Ha?
Pizza oldu.
Buraya bizim Çınaraltı dediğimiz yere oturduk. Bir gölge yer bulduk. Hava sıcak. Kola ve biramızı söyledik. Birazdan da pizzamız olunca haber verecekler. İsviçreliler de Iseltwald'da burada koro halinde şarkı söylüyorlar.
มันมีแค่รุ่นเดียวหนูเลยซื้อมาอันหนึงมาลองเอาบ่ล่ะ ว่ามันมันเหมาะขนาดแต่บ่เจ้าเห็นบ่นี่เห็นบ่หนูหนูบ่ได้ใช้ เห็นบ่นี่เอออุ้ยตั้งสี่ร้อยกว่าพุ่นเด้บ้านเฮาน่ะของโอลิทอนเออเห็นว่าเนี่ยมันที่นี่มันว่ามันนี่เดี๋ยวหนูเลยว่าสิเอามาลองแต่หนูเลยว่าลดห้องมาตั้งแต่พุ่นบ่ อืม
โอ้มันมาพี่ มันจังกลับมาละกลับมา
เออมันห้องเสียงมันนั่นน่ะ <laughs> เสียงเรือเฮา
มันมา พากลับไปนี่เนาะ
Şurası kim bilir kaç yıllıktır. Hiç bozmamışlar.
Ben çıkarım.
Şöyle gidelim. Belki oradan yol vardır.
Gel.
Sanki bütün evler aynı müteahhitten çıkmış gibi. Tabii burada kurallar var. Yani evlerin ahşap görünüm oranı var. Bahçeleri nasıl olacak oranı var. Kafasına göre biri kırmızı, biri pembe, diğeri mavi yapamıyor. Dünya küçük. Az önce Manisa'dan İsviçre'ye gezmeye gelmiş olan bir aileyle karşılaştık, tanıştık. Onlar da buraya ilk defa gelmişler. Gideceği yerlerle ilgili bir iki de bilgi verdik. Burası, şu sol tarafta gördüğünüz yer, bu sağdaki evlerin kendi özel bahçesi. Bunlar kendilerine private garden diyorlar. Kendileri kullanıyorlar ama iyi yere bahçe kurmuşlar. Çok varlıklı bir ülke yani, halkı da öyle. Şanslı, bağırma.
Ay ne güzel kokuyor.
Elimden geldiğince bu dünyanın güzel yerlerinden biri olarak sayılan izeltwald turumuza devam ediyoruz. Oh. Sörf yapıyorlar. Kebap yapıyorlar. Bu sular içiliyor Tülin. İstersen yanına betonun üzerine çıkar, oradan içsin. Ben sana söyleyeyim mi? Çıkar suyu oradan içsin ya. Öyle mi? Ben de içeyim ya. Dur. Ben de susadım. Biraz ben de su içeyim.
Buz gibi akıyor.
Resmen dağ suyu.
Vallahi çok güzel.
Resmen dağ suyu. Çok güzel. Hmm.
Başını da ıslat istersen biraz.
Yok, iyi böyle ya. Devam. Havada bir sıcak ki.
Aslında birazcık dönmüş gibi sanki.
Döndü de yine sıcak ya. İklimler değişti. Geçen sene burada dolaşırken drone uçurdum arkadaşlar. Şuralarda bir yerden uçurdum. Şu gördüğünüz tarihi binanın da arkasına doğru gittim. Daha ileriye giderken drone ikaz verdi. Sinyal kesiciler var dedim. Hemen ikazlar başlayınca drone'u geri çağırmak zorunda kaldım. Buralarda hep helikopter uçuyor. Dolayısıyla böyle kısıtlamalar olabiliyor. Evet. Böyle oteller, hosteller, yanında da restoranları var.
Um, these.
Şurada otur.
Evet. Ben drone uçururken siz orada oturuyordunuz.
Şöyle baksana ne kadar güzel gözüküyor.
Çok. Suya girmek istiyorsan gir oğlum ama kim kurtaracak seni? Aa, böce, helikopter böceğine bak. Onu gördü o, onun peşine gidiyor. O uçuyor ya helikopter böceği.
Öyle mi dersin?
Kocaman ama. Evet, oralarda uçuyordu, ona bakıyor. Evet, tam buradan uçurmuştum. Ama bu sefer uçurmuyorum. Hakikaten çok sinyal kesici var.
Şanslı ördeklere gidiyor.
Şansı orada ördek gördü. Aptal herif, ne yapıyorsun? Ona gitmek istiyor ya. Şansı ne yapıyorsun oğlum? Kafayı yedi ya. Şu hale bak. İsviçre'nin havası şansı çarptı. Ama serinledi. Suya girmeyi çok seviyor ya. Ördeğe gitmek istiyor ya.
Şanslı olmaz.
Delirdi ya, delirdi.
Hayret bir şey ya. Bıraksan gidecek. Tülin bıraksa ördeği yüzecek ya. Şansı yapma oğlum, gel. Ama biraz serinlemiştir ya.
İyi geldi mi oğlum?
Bence de iyi geldi. O bu sıcağın üzerine.
Git hadi git. Git şanslı.
Git yakala ördeği.
Ördeği yakala.
Ah ah gidiyor, vallahi gidiyor. <laughs> Salak ya. İsviçre'nin havası şanslıyı çarptı.
Hadi gel.
Gel gidelim oğlum, gel. Şansı göle girdi. Biz giremedik, o girdi. Vay be.
Vallahi ferahladı.
Vallahi hayvan.
Oh.
Nasıl hoşuna gitti ama. Bak nasıl canlandı. Göle girince kendine geldi. Anlamamışsınız, hayvanı göle girmek istiyormuş.
Gel gel, ne oldu annem? Ferahladı çocuk.
Biraz fazla ferahladı ama. Baksana. Kaka poşeti mi aldı? Iseltwald'da walking turumuza devam. Su çok temiz tabii. İnsanlar serinlemek için giriyorlar. Şanslı bile dayanamadı, girdi.
Şanslı biraz yavaş yürüyor.
Şansı göle girdi, ferahladı.
Ferahladı. <laughs> Koşturuyor şimdi.
Biz ferahlayamadık sıcaktan. Yürüyoruz, koşturuyor.
Ama çok sıcak gerçekten.
Yok yok, biraz sıcak bugün. Yani İsviçre için çok fazla bir sıcak burası yani. Şu anda yirmi dokuz otuz derece var yani.
Ya yirmi dört yazıyor da hissedilen çok yüksek.
Geç onu. Nem de yok ama.
Ne?
Yani çok nem de yok. Ona rağmen sıcak, bayağı sıcak. Evet. Walking turumuza devam. Bir sürü kazık var.
Iseltwald'daki tam köşedeki o tarihi binanın yolu burası. Fakat kapalı. Ne kadar ayıp. Türkiye'den geliyoruz. Yani bu bize yapılmaz. Çok ayıp. Ben de gidip çekim yapabilirim diye düşünmüştüm ama olmadı maalesef. Diğer videoda söylemiştim geçen sene burada ne rakı içilir demiştim.
Hala aynı fikirde misin?
Yani ikinci kez yine geldim. Aynı fikirdeyim. Yani bir şey kırk kere söylersen olur değil mi?
İki oldu, hadi bakalım.
İki oldu. Demek ki otuz sekiz kere daha geleceğim ve ben burada rakı içeceğim. Hadi bakalım. Göreceğiz. El mi yaman biz mi yamanız? Biz Türkler bu iş, bu işi kafamıza koydu mu yaparız yani.
otuz sekiz de az değil mi?
otuz sekiz de az değil, evet.
Bak senin dediğini yapanlar var.
Nerede? Evet dostlar. Iseltwald turumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hadi.
Karavanla Uzaklar Avrupa turumuzun İsviçre bölümünde izeltwald turumuzu tamamladık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.